I think the girls with their nails done now.
Selam arkadaşlar, ben Milyon Milyar OTP Katarina. Bugün sizlerle Tap'ta Katarina oynuyoruz. Karşımızda Poppy var. Herkes tank olduğundan dolayı dedim ben de tank kasacağım. Garip bir build yapmayı planlıyorum. Bu arada Poppy'de de tutuştur var. Biraz garip bir vs olacak ama fazla agresifleşmeyeceğim Poppy'ye karşı. Dedi ve 2'de daldı. Duvara vurulmazsak iyi abi. Bunun dışında bir sıkıntı yok. Lane adamın üstüne bıraktık. Oh! Yavaş vur. Yavaş vur. Bu arada deli gibi sıcak ya. Yemin ederim alacağım yatağı ineceğim aşağı. Niye totem atıyorsun? Hop. Yedik onu. Yapacak bir şey yok ya. E'nin cooldown'u şey olsa kaçmıştım da. Sıkıntı yok ya. Tamam, çok güzel abi. Hasarımızı vurduk, çıkalım. Abi şu yenilmezi kullanın, gözünü seveyim. Şuradaki hasar takasını görmüyor musunuz ya? Hala kullanmamakta ısrar eden arkadaşlar var. Abi şu hareketi sürekli yapın adama. Adam kafayı yesin ya. Ulaşamıyor size. Parma vurmaya gelecek, gireceğim.
Ne o?
Ver abi. Seri seri base atayım hemen. 6 olduk. Direkt alacağım Bilgewater Palace'ına. Döneceğim lane'e. Ben öldüm. Hadi. O da Ryze'a gitti. Sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Gate alayım buradan hızlı hızlı diyecektim de. Aldım şu an bak. Şu an alıyorum. Öldü. Süper. Ölmeden de tutuştur attı kafama. Daha da süper. Arkadan Ryze geliyor. Abi bunu kırdın mı ya? Ben seni şöyle alsam. Sen bu orada kal. Çok güzel <laughs> abi.
Auto atak fight'ına devam abi. Adamın da canı gitmiyor, benim de canım gitmiyor. Süper abi. Seriden iki potu basayım. Yok çıkmıyor kule altından, anlaşamadık adamla. Oto ataklı abi bunu. Tank kata bu moruk, ölmem ben öyle kolay kolay. Sadece abi şu yenilmezde 12 stack olana kadar bekliyorsunuz abi. Ondan sonra zaten sizi kesemezler tankken. Hızlı hızlı killleri alır çıkarsınız abi. Benim seri seri lane'ime dönmem gerekiyor. Adamı kuleyi almasın. Zaten bottan vermişiz iki kule. Bunun peşinden abi bunu alacağım. Şu kuleyi alabiliriz. Şu kuleyi alabiliriz abi. Süper abi. Süper süper ya. Seriden bota. Bu ciddi falan mı ya? Bu ne ya? Bu ne alaka ya? Süper abi. Gel gel aleve gel. Aleve gel. Baronu boş ver. Baron alırsak çabuk biter. Çok iyi abi. Bakayım eş şu yola gelecek mi yoksa buraya mı gelecek? Ona göre o tarafa koşacağım. Buraya bir totem çekeyim. Ya bu Gromp git işte, vurmadım say. Allah belanı.
Tamam okey. Sıçra kurtarmaz eş. Ya sen bir gitsene ya. Tuttu mu şimdi? Tank kata be! Oğlum tank kata, tank kata. Görün bunları, görün. Buradan eşi kesebiliriz. Nautilus Q dener belki. Okey. Gireceğim sandı, ultiyi çaktı direkt. Erimem. Hala alabilirim burayı bu arada. Çok güçlüyüm onlardan. Şimdi şöyle bir Q sallayacağım. Oo, çok güzel, çok güzel. Yok öyle bir şey. Buradan böyle pıt buraya kaç. Hadi ya. Almasa o kalkanı var ya, onu da keseceğim. 3500 gold'u harcayacak abi be. Şöyle yapalım. GGVP. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız güzel bir like atarsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.